Evet, çok beklediğimiz an geldi. Ryzen yedinci nesil işlemciler e, duyuruldu. Sızdırmalar oldu, kutu içerikleri olsun, kutunun görünüşü olsun. Bazı özellikler de sızdırıldı. E, bunun yanı sıra e, tabii sadece toptancılara gitmesi kaldı bu işlemcilerin. E, bugün sizlerle beraber ufak bir araştırma yaptım. Kısa da olsa birazcık bilgilendirme vereceğim. Evet, e, Ryzen yedinci nesil serisi duyuruldu dediğim gibi. Ee, çıkış tarihleri tam olarak bilinmiyor. Ee, bununla ilgili sadece şöyle bir bilgi verebilirim. Eylül ayında çıkacağı bekleniyor. Onun dışında, evet, Eylül ayında e, çıkması bekleniyor dedik. Eylül ayında peki hangi lansmanda çıkacak bu işlemciler? Ryzen üç göremiyoruz. Çünkü Ryzen üçün e, biliyorsunuz sokette bir değişikliğe gidilecek. A M beş sokete geçilecek bazı işlemcilerde. Ryzen beş yedi bin altı yüz, Ryzen beş yedi bin altı yüz X, Ryzen yedi yedi bin yedi yüz X, Ryzen yedi yedi bin sekiz yüz X, Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz X ve Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz elli X, e, olarak altı model sunulması bekleniyor. Lansmanlar iki bin yirmi üçten önce, e, yapılacak. Ya böyle söylentiler var. Onun dışında, e, şu an ekranda gördüğünüz özellikler hakkında çok fazla konuşamayacağım. Ses kalitesi olsun falan çok iyi değil şu an mikrofonumun. Ama eğer, e, isteyen olursa tabii ki de konuşurum. Burada sadece, e, göze şu çarpıyor. Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz elli X çok çok güçlü bir işlemci göründüğüne göre. Ön belleği seksen megabayt, megabayt ön belleği var. Ee, on altı çekirdek ve otuz iki iş parçacığına sahip. Ee, bunun yanı sıra tabii böyle bir işlemci biraz da olsa fazla güç yakacak. Görmüş olduğunuz gibi T D B değerleri çok yüksek. yüz beş ve yüz yetmiş volt arası bir güç yakacak. Bu biraz fazla gelebilir ama bence normal çünkü çok çok güçlü bir işlemci. Ee, yeni soket söylentileri var. A M beş sokete geçileceği söyleniyor. Ee, aynı şekilde destekli G D D R beş, e, teknolojisine geçileceği söyleniyor Ryzen dokuzlarda. Bakalım, e, size birkaç özellik daha aktarıp videoyu bitirmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.